Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Bu akşam da beraber olduk. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üstüne olsun, hepimizin üstüne olsun. Hepinizi canı gönülden selamlıyorum. Tu megu mara bedan şehbar nist, va keriman karha duş var nist. Bize o şahıs huzuruna çıkma müsaadesi yoktur deme. Kerem sahipleriyle iş yapmak güç değildir. Sevgili dostlar, bugün şaşı bir çırak ile ustası arasında geçen olaydan bahsedeceğiz. Bir zamanlar memleketin birinde iyi bir usta vardı. Yanında bir de çırak, gözleri biraz şaşı. Usta bir gün çırağa, içeriye gir, duvardaki askıda bir şişe var, onu al da bana getir dedi. Çırak içeri gitti ve ustacığım burada iki şişe var, hangisini getireyim diye seslendi. Usta, evladım iyi bak, şişe çift değil tektir. Gözünden perdeyi çek, şaşı bakmanın zamanı değil, yanlış görmeyi bırak dedi. Çırak, ustacığım beni aşağılayıp azarlama diye seslendi. Burada iki şişe var, inanmazsan gel de bak dedi. Öyleyse dedi usta, şişenin birini kır, sonra diğerini buraya getir bakalım. Çırak şişelerden birini kırınca ikincisi de gözden kayboldu. Şaştı bu işe çırak. Ne olduğunu anlayamadı. Bu hikayenin bir başka varyantını çocukluğumuzda babaannem bize anlatmıştı sevgili dostlar. Yalnız bir farkla dinlemiştik. Bize ustanın mesleğinin demirciliğinden, isminin ise Ahmet olduğundan bahsetmişti. Zaman içinde bu hikayenin bir mesnevi hikayesi olduğunu gördük. Önce şaşı kelimesinden başlayalım. Kelime şaşmak eylemine fiilden isim yapım eki olan ı'nın getirilmesiyle yapılmıştır. Fiil olan kelimelere eklenerek yer bildiren isim yapılır bu ekle.
Batmaktan batı, çatmaktan çatı, doğmaktan doğu örneklerinde olduğu gibi şaşmaktan da şaşı kelimesi türetilmiştir. Şaşılan yer manasındadır. Şaşı kelimesinin anlamı sözlüklerde gözleri aynı doğrultuya bakmayan kimse veya aynı doğrultuya bakmayan göz manasındadır. Aynı doğrultuya bakmayan göz şaşmıştır. Doğruya bakmayan şaşkındır, şaşmıştır. Bu sebeple göz doğru görmediği için şaşıdır. Hazreti Mevlana rahmetullahi aleyh, Yahudi bir padişahın Hristiyanlığı yok edip onları ortadan kaldırmak istemesi üzerine bu hikayeyi söylemiştir. Yahudi hükümdar şaşkınlık içindedir, doğruyu görememektedir. Doğruyu göremeyen de şaşıdır. Yahudi padişah Hazreti Musa ile Hazreti İsa arasında ayrım yapmaktadır. İkisinin de getirmiş olduğu haktır, batıl değildir bizim inancımıza göre. İkisini ayrı görmemek gerekir. Bizim İslam inancımızda da bu durum böyledir. Bütün peygamberlerin getirdiği hak dindir. Birbirinden farkı yoktur. Köken aynıdır. Biri diğerini tamamlamak için gelmiştir. Şimdi bir moda çıkmış sevgili dostlar. Kur'an'da ve diğer ilahi kitaplarda anlatılanlar eski medeniyetlerde de var. Onlardan alıntıdır denmekte. Evet, doğrudur. Doğrudur diyoruz. Çünkü Allah'ın yüz yirmi dört bin peygamberi vardır. Elbette olacak. Elbette aynı olacak. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan beri gelen tüm peygamberler aynı şeyi söylemişlerdir. Aynı dini getirmişlerdir. Aynı hükümleri getirmişlerdir. Ayrı gayrıları yoktur. Yahudi hükümdar da Hazreti İsa ile Hazreti Musa arasında ayrım yaparak şaşı bakmıştır. Teşbihte hata yoktur. Bu iki peygamber iki şişe gibidir. Birini kırınca diğerini de kırmış oluruz. Allah'ın dini tektir. Allah'ın peygamberleri tek bir din getirmişlerdir. Onların içinde en son din olması hasebiyle de İslamiyet en gelişmiş, en mükemmel dindir. Hikayenin sonunda Hazreti Pir Mevlana, gazap ve şehvet gibi haller insanı şaşı yapar ve ruhun istikametini değiştirir buyurmaktadır.
Ustanın gazaplanması şişenin kırılmasına sebep olmuştur. Bu sebepten dolayıdır ki gazap iyi değildir. Şehvet kelimesinde ise bunu sadece cinsel anlamıyla algılamamak gerek. Şehvet tutku demektir. Başka bir şeyi hatırlamayacak şekilde bağlandığımız her şey tutkudur, şehvettir. Bu para olabilir, makam mevki olabilir, sosyal medya olabilir, mal hırsı olabilir, makam mevki hırsı olabilir. Onun için gazap ve şehvet şişeyi kırdırmaya yeter. Bu gibi kötü hasletler doğru düşünmemize, doğru hareket etmemize engeldir. Şaşı görmemizi sağlar. Çırağın iki görmekte direlde, diretmesine gelince birçok kişi kendini zeki zanneder ve şaşı baktığı halde doğru gördüğünü sanıp hatasında ısrar eder. Şaşılık kusur değildir ama hatada ısrarcılık kusurdur. Noksanını bilmemek kusurdur. Yanlış yöne gitmek insanı kusura sevk eder ve hataya sürükler. Manen şaşı olanlar akıllılık ve Allah'a kullukla şöhret bulmuş kişilere itiraz ettikleri vakit gidip şişeyi kırarlar ve ziyanla hüsrana uğrarlar. Yahudi hükümdar da Allah'ın iki sevgili peygamberine şaşı bakınca iki peygamberi de üzmüş oldu. Şişeyi kırmak istemiyorsak eleştiri gözünü kapatıp etrafımıza ibretle bakmamız gerek. Bir mürşid-i kamil konumunda olan ustanın sözüne güvenip iki görmekten, şaşı bakmaktan kurtulup nasihate kulak vermek gerek. Hep gönül gözüyle bakmak lazım. Yokuş ve dik olsa da zannı, şüpheyi bırakıp ustanın gösterdiği yoldan ayrılmamak lazım vesselam. İlahi sırların kaşifi Mevlana böyle buyurdu. Bu ne yıldız falıdır, ne remildir, ne de uyku. Kamil insanın söylediği nutku haktır. Doğrusunu Allah bilir ki ancak bu vahiy haktır. Tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.